Evet, bugün kardeşlerimle gezdik, dolaştık. Evet, Yusuf abi burada. Boran'a <laughs> yavrum. Boran burada. Hey, Muhammed de burada. Yusuf, bugün eğlendin mi? Olimpi'ye gittin. Belgrad Parkı'nda eğlendiniz mi? Adamsınız. Şimdi neredeyiz biliyor musunuz? Zeytinburnu Burgar'dayız. Burgar.
Çikolata fabrikası çek.
Bakın görüyorsunuz, çok güzel yer. Akşamları daha güzel oluyor. Akşamları dolu dolu insanlar oluyor. Taksim gibi. Ama %80'i burada maske takmıyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu deliler de takmıyor. Koluna takmış. <laughs> Evet, görüyorsunuz. Baran nerede? Baran yok piyasada.
Bakkala gidiyor, geliyor. Aa, benim aklıma bir tane şarkı gelmiş.
Ya ya.
Kadir abi, benim aklıma bir tane şey gelmiş.
Ne?
Herkes gel, taş kalır, herkes gelir, kardeş kalır.
Adamsın.
Anne. Ama benim aklıma bir tane
Yusuf. Abin gelemedi Yasin'e. Ne diyorsun? Ses yok. Evet, Barış da bıraktı gitti. Kadir'in yanına. Kadir Sülo'nun yanına.
Biz Deli Kadir'in yanındayız. O şey. Deli Kadir Sümbül Efendisi'nin yanındayız. Bırakmayız ha.
Baran nerede? Baran yaşıyor mu? Yaşamıyorsa.
Vermeden bırakmayız.
Evet Baran, burası işte dediğim gibi işte burger burası. Zeytinburnu dediğim yer burası. Burada %80'i Afgan'la Türkmenistan var. Ve Azeri var burada. Hep yabancı dolu burası. Akşamları saat 8'den sonra Taksim'e döner burası. İnsanlar çoğalır. 58. gün burger. 58 burger. Evet, ben buraya her zaman gelirim. Burada çikolata alırım. En sevdiğim yer burası. Evet. Kızılay da var burada. Kan da verebiliyorsunuz. Muhammed, hiç buraya geldin mi Zeytinburnu'ya?
Ben hayatımda hiç buraya gelmedim.
Sen geldin mi Yusuf Burger'a?
Ben gelmedim.
Burası Zeytinburnu Burger.
Ben de gelmedim.
58. Bakın. Çok da güzel yerler bak. Burası meydanı. Çikolata yeri de ileride ufak bir yer. Ama her çikolata çeşit. Hem güzel hem marka hem ucuz arkadaşlar. Dito Dito var. Bakın görüyorsunuz. Hop yavrularım benim. Evet, görüyorsunuz. Buraya kadar geldik. Burası meydan. Bulgar Meydanı. Burada Kan, Kızılay. Ve en sevdiğim yerlerden birisidir. Burası güvenlik olarak. Bakın arkadaşlar, geldiğimiz çikolata fabrikası burasıdır. Her zaman buraya gelin. Hem uygun hem temiz hem ucuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. İşte burası çikolatanın yeri. Gördüğünüz gibi işte geldiğimiz yer burası. Evet.
Muhammed Hakan çakmış.